İşte E Y T'de yeni dönemin şifreler. Emeklilikte yaşa takılanlar için yapılan E Y T çalışması teknik olarak bitti. Bunun yanında iki düzenleme daha dikkat çekiyor. on sekiz yaş altında yapılan sigortaların ve ödenen primlerin emeklilik başlangıcı olarak sayılması ile Bağ-Kur ve Sosyal Sigortalar Kurumu arasındaki prim farkının giderilmesi için yoğun bir çalışma yapılıyor. Peki yeni emeklilik sistemi nasıl olacak? E Y T'liler ilk maaşını ne zaman alacak? Sabahtan Faruk Erdem'in haberi. S S K'lı ve Bağ-Kur'lu arasındaki prim farkı giderilmesi için çalışmalar yapılırken, staj sigortası düzenlemesiyle de E Y T'nin kapsamının genişlemesi bekleniyor. beş virgül üç milyon memurun beklediği üç bin altı yüz ek gösterge çalışması sonrası öncelikli gündem haline alan milyonların merakla beklediği E Y T çalışması için teknik çalışmasının bittiğini Bakan Bilgin müjdeledi. Bakan Vedat Bilgin, taslak çalışmanın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunulduktan sonra Aralık ayında kamuoyu ile paylaşılacağını açıkladı. E Y T yasasının iki bin yirmi üç yılından önce meclise gelerek yasalaşması bekleniyor. Tüm bunların yanında dikkat çeken bir gelişme daha yaşandı. Staj sigortasının emeklilik başlangıcı olarak sayılması için çalışmalar başladı. Özellikle staj ve çıraklık sigortalarının sayılması noktasında çalışma başlatılması bu konudaki merakları da artırdı. Bu noktada mevzuatımıza baktığımızda on sekiz yaş altında yapılan sigortalarda farklı uygulamalar görüyoruz. Öncelikle yaşı kaç olursa olsun çalıştırılan herkese sigorta yapma zorunluluğu bulunuyor. Dolayısıyla zamanında on sekiz yaş altında çalıştırılan ve uzun vadeli sigorta kollarından primleri ödenim fiili hizmeti de olan gençlerin bu çalışmaları boşa gitmiyor. Yani on sekiz yaş altında yapılan sigorta geçerli ve ilk tarih işe başlangıç tarihi sayılıyor, primler de emeklilik hesaplamasında kullanılıyor. Burada on sekiz yaşın önemli olduğu bir kriter ise yıl şartı. on sekiz yaş altında yapılan sigorta geçerli ve primler de hesaplamaya dahil ediliyor, ancak emeklilik tarihi hesaplanırken üç şarta bakılıyor. Prim, yaş ve yıl. Burada yıl şartına bakılırken on sekiz yaş önem kazanıyor. Kadınlar için yirmi, erkekler için yirmi beş yıl şartı on sekiz yaşında olduğu tarihten itibaren hesaplanmaya başlıyor. Örneğin on altı yaşında bin dokuz yüz doksan altı yılında işe başlayan bir erkek sigortalı için yirmi beş yıl şartı on sekiz yaşının dolduğu bin dokuz yüz doksan sekiz yılından itibaren hesaplanıyor ve iki bin yirmi bir yerine iki bin yirmi üçte doluyor. Staj ve çıraklıkta yapılan sigortalar bilindiği gibi mevcut durumda emeklilik hesaplamalarında kullanılmıyor. Ancak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin bu konuda bir çalışma yaptıklarını duyurdu.
Eğer bu çalışma sonunda staj ve çıraklık sigortaları başlangıç sayılırsa çoğu on sekiz yaş altı olduğu için aynı yıl kuralının on sekiz yaşından başlaması burada da uygulanacak. Burada bir diğer soru ise on sekiz yaş altında sigorta başlangıcı E Y T'li olarak kabul edilir mi? Baktığınız zaman emeklilik hesaplamalarında on sekiz yaş altı başlangıç olarak sayılıp primler hesaplandığına göre on sekiz yaş altında sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olarak çalışmaya başlayanlar da E Y T kapsamına girmiş oluyorlar.